Köprüyle tarihi hamamlar, camiler, medreseler, çeşmeler, İslam tarihinin en büyük manevi şahsiyetlerinden biri olan Hasan Harakani Hazretlerine ait türbe, Kars'taki zengin tarih ve kültür mirasından sadece bazılarıdır. Kars'ın güzelliklerini saymakla bitmez. Kristal karlarıyla ünlü Sarıkamış, Kars'ın hemen yanı başındaki muhteşem Çıldır Gölü, muhteşem plato ve yaylalar ve zengin Kars mutfağı. Bal, yağ, kaşar, çeçil peyniri, kete, hengel ve kaz etinin ana vatanı Kars. Kars aynı zamanda destanlar ve ozanlar şehridir. Türk-Rus savaşlarında Çıldırlı Aşık Şenlik Baba'nın destanlarıyla coşan Kars, daha sonra Sabri Şimşekoğlu, Murat Çobanoğlu ve Şeref Taşlıova gibi büyük aşıklar, ozanlar yetiştirmiştir.
Ay koca kartal ne gezersen, dağlar boynunda boynunda ya boynunda ya boynunda ya boynunda ya boynunda.
Ozanlar Aşıklar Diyarı Kars yetiştirmiş olduğu yüzlerce kültür ve sanat insanıyla kültür hayatımıza katkılarını bugün de sürdürüyor. Serhat şehrimiz Gazi Kars geçtiğimiz hafta üç bayramı birlikte kutladı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, otuz Ekim Kars'ın Kurtuluş Bayramı ve bu yıl birincisi düzenlenen Türkiye Türkülerimiz Bayramı münasebetiyle Kars unutulmaz renkli görüntülere sahne oldu.
Kars aşk dergahıdır. Kars'ın insanı ince yürekli, ince fikirli, duygulu, duyarlıdır. Dolayısıyla Kars'ta her dönem aşk vardır, aşıklar vardır. Şehir sevgisi, insan sevgisi, memleket sevgisi vardır. Bugün de bunun yeniden hayata geçtiği bir gündeyiz. Türkü Bayramı deyince aklıma bir beyit geldi. İsmin karışmış senin ismin, söylediğim her türküye. Ne kadar güzelsin sen, ne kadar güzel Türkiye.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Wow.
Evet Sayın Başkanım, hayırlı olsun. Türkü Bayramı, birinci Türkü Bayramı'nı kutluyoruz.
Evet, birinci Türkiye Türkülerimiz Bayramı.
Ee, hangi düşünceden kaynaklandı efendim bu bayram kutlaması?
Tabii şimdi biraz önce Sayın e, Genel Sekreterimizin de belirttiği üzere Kars'ta gerçekten aşıklık geleneği, göreneği geçmişten beri sürmektedir.
beşinci Uluslararası Aşıklar Şöleni'nde bu gündeme geldi. Gerek Kültür Turizm Bakanlığı'ndan gerekse T R T'den ilgilerinde desteğini alarak burada Kars'ın, Ardahan'ın, Iğdır'ın, bu bölgenin eski türkülerinin yaşanmasını gündeme getirdik. Bu da nasıl olur dedik. İşte Türkiye Türkülerimiz Bayramı şeklinde ve bu tarih olarak da işte yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet'in ilanı, otuz Ekim Kars'ımızın kurtuluşu. Böyle olunca bir de Türkiye Türkülerimiz Bayramı ile üç tane bayramı bir arada kutlarız. Ve bir de değişiklik olur. Yani artık çok klasik şekilde değil, şölenlerle bu tür bayramları artık hem Kars'ın kurtuluş hem de Cumhuriyetimizin ilanını kutlamak lazım. Ve inşallah bu birincisi tecrübe edindikten sonra daha da sağlıklı bir şekilde bu işi yürüteceğimize inanıyorum.
Hayırlı olsun efendim. Kutluyoruz, hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Türkü Bayramı, Cumhuriyet Bayramı ve Kars'ın Kurtuluş Bayramı. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi tabii çok mutluyuz şu anda. Ee, üç bayramın birden kutlanması bizi çok mutlu ediyor. Kars biliyorsunuz Cumhuriyet'ten önce Türklere kapıyı açmış, Anadolu'nun kapılarını açmış bir kentimiz. Onun e, bir kere bayramı çok önemli.
Kafkasya yöresi, Anadolu'nun doğusu hakikaten çok çileli yaşantılardan geçmiş. Hayatı çok zor yaşamış. Kışları da uzun. Dolayısıyla edebi bir tür olarak türküler, maniler, diğer edebi türler çokça gelişmiş bir yörede ve nesilden nesile de aktarılmış. Bundan ben şahsen çok gurur duyuyorum. Yani bir e, Şeref Taşlıova, bir Çoban Murat Çobanoğlu. Bak yanımda şimdi Mürsel Bey var. Ee, bizim <laughs> öz evladımız Dikme Köyü'nden. Bunlar, bunlar da şimdi gelecek nesillere, bundan sonraki nesillere bunları aktarmak için uğraşıyorlar. Bu türkü bayramları da belki buna vesile oluyor. Bu, bu arkadaşlarımızı, bu işle uğraşan insanları belki biz motive ediyoruz. Belki biz desteklemiş oluyoruz. Madden olmasa bile manen desteklemiş oluyoruz. Dolayısıyla bunlar da bu işi biraz daha ileri götürme noktasında bizden belki destek buluyorlar. Onun için bu bayramlar bence de çok anlamlı. Türkü bizim hakikaten öz kültürümüz. Somut olmayan kültürümüzün en önemli unsurlarından biri türkü. Dolayısıyla bu bayram o açıdan fevkalade anlamlı. Ben de türkü söylerim. Yani mektup benden selam söyle Sıla'ya, söyle benim için eller ağlasın derim Ali Ekber Çiçek'ten en azından. Ben Erzincanlıyım çünkü. Benim yöremde de e, halk kültürü oldukça zengindir ama Kars kadar değil. Kars bu yörenin en zengin halk kültürüne sahip ilidir.
Bunu unutmamamız lazım. Bura hem Anadolu'yu hem Kafkasya'yı kucaklamış bir il.
Pir şenlikten feyiz alır, coşarım Serhat Kars'ımla, yüreğimle engelleri aşarım Serhat Kars'ımda. Bütün aşıklar sırada, türkü harmanı burada, üç bayramı bir arada, yaşarım Serhat Kars'ımda.
Karslı Ozan Mürsel Sinan herhalde yüreğindeki bir dörtlüğü bizim için paylaşacak. Dinliyoruz.
Kars'ı anlatmak tabii kelimelere sığmaz, saza söze sığmaz ama bir kıtayla diyoruz ki Mürsel Sinan Kars'a, dağlar Kars'a gel. Derelerden coşkun su akarsa gel. Gel kardeşim bizim Serhat Kars'a gel. Sevgi, saygı, samimiyet Kars'tadır.
Öksüz kaldım, boynu bükük oturdum. Fakir idim, ağır yükü götürdüm. Kayseri'den Kars'a selam getirdim. Cumhuriyet Bayramı mübarek olsun diyor.
Halk müziği araştırmacısı Salih Şahin'in projelendirdiği Kars Belediyesi ile Valiliğin organize ettiği T R T ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteklediği Kars birinci Türkiye Türkülerimiz Bayramı münasebetiyle Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden çok sayıda sanatçı Aşık Kars'ta buluştu.
Hoş geldiniz benim yüce milletim. Türkülerle yaşar Türk'ün bayramı. İlelebet yaşar yüce Cumhuriyetim devletim. Türkülerde yaşar Türk'ün bayramı. Bayramı, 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 bayramı.
Bu Serhat Kars'ımda, Serhat ilimde, türkülerle yaşar Türk'ün bayramı. Hoş muhabbet olur şirin dilimde, türkülerle yaşar Türk'ün bayramı, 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 bayramı. Üç bayram bir arada yaşarız. Türkülerde yaşar Türk'ün bayramı. Sazımızla telimizle coşarız. Türkülerde yaşar Türk'ün bayramı, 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 bayramı.